Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Soccer Champions oynuyoruz arkadaşlar. Soccer Champs oynuyoruz. World Soccer Champs oynuyoruz. Arkadaşlar ben şu an ikinci haftadayım. Mert Günok'a üç milyon teklif gelmiş ama arkadaşlar satamıyorum. Haydi bakalım. Yendik mi? Hayır. Ay ya. İlk maçtan da yenilmeyiz be. Vallahi. Let's go. Aha gidiyor golü. Gole gidiyoruz. Gol asso. Gol. Münce'ye karşı Hansa. Arkadaşlar bir, hem takımım Münce. bin sekiz yüz altmış Münce. <coughs> Takımın gücü azalmış ama ya. Aha yine biz gidiyoruz arkadaşlar. Üf mis gibi. Vurun oğlum. Bravo. Bravo. Bravo takım. Kay. Adama kay. Hayır. Oh no. Oh no. Oh no. I know. I know. Aha yine biz gidiyor. Haydi oğlum Münce. Kafamızı yayına saplayın. Arkadaşlar bu oyunda ne taş var ne korner var arkadaşlar. Bu oyunda öyle bir şey yok. Vur oğlum. Oo. Oo, ne oluyor lan? Oh no. Hadi oğlum vurun çocuklarım. Adamsınız. Vur oğlum. Oy. Değil maalesef. Şu an iki sıfır yendim arkadaşlar. Maç bitiyor ya. Bitti. Ben niye gelemiyorum? Ay. Ha. Bakın arkadaşlar ben birinciyim. kırk bir puanla birinciyim arkadaşlar ben. Şu an on yedinci haftadaymışım. Güzel. Arkadaşlar benim Mert Günok var. bin sekiz yüz altmış min Münce benim, benim takımım arkadaşlar. <clears throat> Oh kay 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 oğlum. Kay oğlum. Kay kay. Bravo bravo bravo, uzaklaştırın, bravo lan size. Oğlum uzaklaştırın, bravo lan.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Vurun oğlum, uzaklaştır oğlum, bravo adamsın. Kralsın. Arkadaşlar böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve gol. Aynı biz gidiyoruz. Sık oğlum oradan da. Oo, gol iki sıfır. Ağlamayın. Aha, yine biz gidiyoruz. Yine biz gidiyoruz. Allah. Vur lan frikik demiş olmaz. Uy! Frikikten gol arkadaşlar. Frikikten gol. Mis gibi. Aha, yine bir top. Verdi pasını. dokuz numara verdi pasını. otuz numara verdi pasını. dokuz numara vuramadı. Ah be. Şu an üç sıfır yeniyorum arkadaşlar. Kay ayağına. Kay ayağına. Bravo oğlum Mert Günok. Ve maç bitiyor. Maç bitiyor. Ve arkadaşlar takımlardan puan durumuna bakarsak ben birinciyim. Bakın hatta. Şu Mert Günok satabilse Allah güzel olacak da. Mert Günok yerine e, en elmalı falan alsam iyi olur. Şu an oyuncu alamam arkadaşlar. Çünkü iki yüz otuz iki K var. K param var arkadaşlar. Karlı bir havada maç yaparız. Arkadaşlar karlı bir havada maç yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. Kar yağıyor oyunda. Kay oğlum adama ayağına kay. Bravo. Bravo oğlum Mert Günok. Mert Günok kaleci.
Aa bak, demek ki frikikten vuramayacak kadar korkaksınız lan siz. Frikikten vuramıyorlar ya. Ben vururum vallahi arkadaşlar. Gol olsa da gol olmasa da ben frikikten vururum arkadaşlar. Yani. <coughs> Vur lan frikikten bakayım. Aa, vuramadık, neyse. Gol! bir sıfır. Let's go. Kay oğlum adam ayağına. Lan kayın. Kay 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 ayağına kay. Bravo. Bravo, uzaklaştırın. Hadi. Bravo. Bravo. İşte işte böyle adam uzaklaştırıyor adamlar. dokuz numara kim oymuş? Hobbs mu şeymiş? Hobbs işte neydi ismi bilmiyorum. Kay oğlum. Lan yanlış yere kayıyor. Şuraya kay. Lan. Oo, bravo Mert Günok. Mert Günok bravo. Bakın arkadaşlar, benim takım böyle. Mert Günok var. Tanıdığımız sadece o kadar. Yani Türk olarak. Türk olarak, oyuncu olarak, yani oyuncu olarak Türk sadece Mert Günok var. Sadece o da. Ay oğlum adamın ayağına. Kay oğlum artık. Bravo lan işte. Öttürdük diyorum. Bravo işte. Bravo. Bravo işte. Bravo. Bravo. Aha biz geliyor yine. Vurun oğlum. Şah damarlarından vurun oğlum. Adamsınız. Arkadaşlar sizce bu burada vurabilir miyim? Bakalım. Oy. Değil. Lan verdiğim pasa. Neyse. Maç bitiyor. iki sıfır alıyoruz arkadaşlar bu maçı da. Güzel. Arkadaşlar böyle videonun devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.